Merhaba.
Teletabi diyarında bir gün tabi tostu saati gelmişti.
Aa, tabii tost, tabii tost, tabii tost, tabii tost.
Ya, sa.
Tabii tost, tabii tost, tabii tost. Aa.
Şuna bakın. Fazladan bir tabi tost daha geldi.
Aa, fazladan bir tabi tost daha geldi.
Bir, iki, üç, dört, beş. Beş tane tabi tost var. Ve sadece dört teletabi var. Bu fazla tostu kim yiyecek peki?
Ben, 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 ben.
Ah seni yaramaz Nunu. Fazla tabi tostu bir anda yuttu bile.
Yaramaz Nunu.
Gelin ve görün. Tok tok tok. Gelebilir miyiz?
Evet gelin, gelin, gelin. Hadi çocuklar, hepiniz gelin. Oturun. Pekala, şimdi herkes yerine otursun lütfen. Şimdi sizler için komiklik yapacağım. Ah, tamam. Kimdir bu? Benim en sevdiğim dostumdur. Artık biliyorum, benim en sevdiğim dostum bu yaramaz sarı inek. Mu mu mu, mu mu mu, mu mu mu, mu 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 mu, mu.
Ve şimdi sıra alışveriş yapmaya geldi. Bu bir alışveriş çantasıdır. Alışveriş zamanı. Alışveriş zamanı. Hadi bakalım alışverişe. Hadi. Hadi git. Hadi dedim. Hadi. Git alışverişini yap. İşte benim yaramaz sarı ineğim. Evet. Bir şeye karar vermiştim. Şöyle güzel bir fincan çay yapacaktım ama sonra bir ses duydum. Mu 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 mu. Sonra yukarı baktım. Sonra da aşağı baktım. Sonra çevreme baktım, baktım, baktım. Ama sadece sesi duyuyordum. Sadece mu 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 mu. Sonra çaydanlığın içine bakmaya karar verdim. Peki ne gördüm dersiniz? En sevdiğim dostum yaramaz sarı inek. Mu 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 mu. Sen çok yaramaz, evet çok ama çok yaramaz bir sarı ineksin. Aslında senin gidip alışveriş yapman gerekiyordu. Hemen şimdi gidip yapacaksın. Hadi bakalım. Al şu alışveriş çantanı. Hadi bakalım. Hemen git alışveriş yap. Hadi, hadi git. Git diyorum sana. Seni yaramaz sarı inek seni. Ah. Evet. Daha sonra kutudan bir bisküvi alıp yemeye karar vermiştim. Ama bir ses duydum. Mu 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 mu. Yukarı baktım. Aşağı baktım. Sonra çevreme baktım. Baktım, baktım. Ama sadece sesini duyuyordum. Mu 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 mu. Sonra bisküvi kutusuna bakmaya karar verdim. Ne gördüm biliyor musunuz?
En sevdiğim dostum sarı ineği tabii ki. Yine oradaydı. Sen gerçekten çok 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 ama çok yaramaz bir sarı ineksin. Biliyor musun? Gidip alışveriş yapman gerekiyor. Hemen şimdi gidip alışveriş yapacaksın. Hadi. Al şu alışveriş çantanı. Hadi git bakalım. Hadi. Git. Alışverişe gidiyorsun. Hadi git. Hadi git diyorum. Seni yaramaz sarı inek seni. Evet. Böylece ben de çantamın içinde bir parça tatlı bir şey bulabilir miyim diye aramaya karar verdim. Ve bir ses duydum. Mu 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 mu. Yukarı baktım. Aşağı baktım. Daha sonra çevreme baktım, baktım, baktım. Hayır, göremedim. Sadece sesi duydum. Mu mu mu, mu mu mu, mu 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 mu. Sonra çantamın içine bir baktım ki ne göreyim.
Yaramaz
sarı ineği gördüm. Evet, sarı ineği.
Bizim yaramaz yine buradaydı. Sen gerçekten çok ama çok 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 yaramaz bir sarı ineksin. Senin alışverişe gitmen gerekiyordu. Hemen şimdi gideceksin. Hadi bakalım. Hemen git. Anladığım kadarıyla yaramaz sarı inek alışverişe gitmek istemiyor. Sen ne dersin yaramaz sarı inek? Biliyorum. Belki de minik ayı gitmek ister. Ayıcık. Sen alışverişe gitmek ister misin? Aa, evet. Lütfen. Ben alışveriş yapmayı her şeyden daha çok severim. Pekala. İşte bu bir alışveriş çantası. Hadi git bakalım. Hadi. <laughs> Gidip alışverişini yap bakalım. Ve böylece benim en sevdiğim dostum yaramaz sarı inek burada bizimle birlikte kalmış oluyor. Mu mu mu, mu mu mu, mu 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 mu. Ve şimdi artık çay saati geldi. Bir fincan, iki fincan, üç fincan, dört fincan, Alın bakalım.
Bana da ver. Evet, ben de istiyorum. Hadi bana da ver.
Bu da senin. Bu da senin. <laughs>
Çok güzel çay içiyoruz. Çok güzel.
Çok güzel. Hadi bakalım. Hmm. Çayınızı için.
Çok güzelmiş. Evet, harika. Bence de harika. Çok güzel.
Şimdi söyleyin bakalım hanginiz bisküvi ister?
Ben, ben, ben
Evet, işte burada. Kim bisküvi istiyor?
Ben, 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 ben.
Alın bakalım. Herkese yetecek kadar var. Hmm. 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 Çay ve bisküvi çok güzel oluyor değil mi? Hoşça kalın. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Hızla atına biniyor. Bamburi tepelerine uçuyor. Beyaz atın üzerindeki güzel kadın parmaklarındaki zilleri çalıyor. Nereye giderse gitsin oraya müzik doluyor. Nereye giderse gitsin oraya müzik doluyor.
Olamaz. Bir daha. Bir daha, bir daha.
Hızla atına biniyor. Bamburi tepelerine uçuyor. Beyaz atın üzerindeki güzel kadın parmaklarındaki zilleri çalıyor. Nereye giderse gitsin oraya müzik doluyor. Nereye giderse gitsin oraya müzik doluyor.
Evet. <laughs> Bir daha, bir daha.
Hızla atına biniyor. Bamburi tepelerine uçuyor. Beyaz atın üzerindeki güzel kadın parmaklarındaki zilleri çalıyor. Nereye giderse gitsin oraya müzik doluyor. Nereye giderse gitsin oraya müzik doluyor.
Aa, <laughs> oo.
Aa, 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 sarılalım sıkı sıkı.
Sarılalım sıkı sıkı.
<laughs> Aa,
Bir daha.
evet, bir daha.
Hızla atına biniyor. Bamburi tepelerine uçuyor. Beyaz atın üzerindeki güzel kadın parmaklarındaki zilleri çalıyor. Nereye giderse gitsin oraya müzik doluyor. Nereye giderse gitsin oraya müzik doluyor.
Oo. <laughs>
Ay.
Aa. Aa, sarılalım sıkı sıkı.
Sarılalım sıkı sıkı.
<laughs> Aa, evet.
Bir daha, bir daha.
Hızla atına biniyor. Bamburi tepelerine uçuyor. Beyaz atın üzerindeki güzel kadın parmaklarındaki zilleri çalıyor. Nereye giderse gitsin oraya müzik doluyor. Nereye giderse gitsin oraya müzik doluyor.
Aa.
Aa. Aa.